Selam gençler, SekonderKimya kanalındasınız. TYT deneme serisi çözmeye devam ediyoruz. 3-4-5 yayınlarından 15. deneme ile karşınızdayım. Hazırsanız birinci sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuz şu şekilde. Aşağıda yaygın adları verilen bileşiklerden hangisi oksijen atomu içermez? Yaygın adlarını bana vermiş, yaygın adlarını biliyorum ama formüllerini de yazabiliyor olmam lazım. Sirke asidi CH3COOH, kezzap HNO3, tuz ruhu hidroklorik asit HCl, kalsiyum karbonat, kireç taşı, sudkostik NaOH, sodyum hidroksit. Bunlar içerisinde sirke asitinde oksijen var. Kireç taşında, kezzapta, sudkostikte var. Hidroklorik asit içerisinde oksijen atomu yok. Geçiyorum ikinci soruma. Bir elementle ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Buna göre bu elementin atom numarası aşağıdakilerden hangisi olabilir? Isı ve elektriği iyi iletiyormuş. Kendine özgü parlaklığı var. Elektron vererek bileşik oluşturuyor. Tel ve lev haline getirilebiliyor, çekilebiliyor, sündürülebiliyor, uzatılabiliyor, kolay şekil verilebiliyor, dövülebiliyor. Kısaca bana burada verilen özellikler metalik bağın özellikleri. Metalik bağda metal atomları arasında olacağına göre ben ne arayacağım? Verilen atom numaralarından hangisi bir metale ait olabilir? 8, 2, 6. Son yörüngesinde 6 var. Ametal. 10, 2, 8. Son yörüngesinde 8 var. Soygaz. 13, 2, 8, 3. Son yörüngesinde 3. Aradığım cevap bu olabilir. 15, 2, 8, 5. Son yörüngesinde 5 elektron var. Ametal. 17, 2, 8, 7. Son yörüngesinde 7 elektron var. Ametal. Aradığım cevap C seçeneği 13. 13 atom numarası olarak alüminyum atomuna karşılık gelecek. Üçüncü sorumuz. Aşağıda bazı saf sıvıların açık formülleri verilmiş. Verilen sıvılar su, glikol yani etandiol, gliserin yani propantriol. Buna göre oda koşullarında bulunan bu sıvılarla ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Üçü de hidrojen bağı içerir. Su molekülü başka bir su molekülü. Bir su molekülündeki hidrojen diğer su molekülündeki kısmi negatif olan oksijen üzerine ne yapacak? Saldıracak. Bağlanma oradan gerçekleşecek. Moleküller arasındaki bu etkileşimin adı hidrojen bağı olacak. Glikolde de oksijen üzerinde yine bağlanmaya katılmayan elektronlarım var. Bir glikoldeki hidrojen diğer glikol molekülündeki oksijene gidecek. Gliserinde de aynısı gerçekleşecek. Kısaca suda, glikolde ve gliserinde üçünde de hidrojen bağı vardır. Viskoziteye gelince OH yani fonksiyonel grup hangisinde daha fazlaysa oradaki hidrojen bağı daha çok olacağı için tanecikler arasındaki etkileşim daha fazladır. Burada da ne olur? Tanecikler birbirini tutar, akmaya karşı direnç gösterir. Gliserinde 3 tane OH grubum var. Buranın oluşturacağı hidrojen bağı sayısı daha fazla. Bu yüzden de viskozitesi glikolden büyüktür. Doğru. Glikolün kaynama noktası sudan büyüktür. Yine tanecikler arasındaki etkileşime bakacağım. Suda bir tane OH varken glikolde iki tane OH grubu var. Glikol daha fazla hidrojen bağı oluşturur. Glikolün tanecikler arasındaki etkileşim daha fazladır. Bu nedenle glikolün kaynama noktası sudan yüksektir. Verilen öncüllerin üçü de doğru olur.
6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane atom içeren CH4 gazı ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Bunun kaç mole karşılık geldiğini bilmiyorum. Ancak Avogadro sayısının kaç mole karşılık geldiğini biliyorum. 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane molekül 1 mol. Burada ne demiş? Atom demiş. O zaman içine girmem lazım. 1 mol CH4 olsaydı 1 mol CH4'te 1 mol karbon, 4 mol hidrojen, toplam 5 mol atom bulunurdu. 1 mol CH4'te 5 mol atom bulunurdu. Peki burada ne ifadesi var? Tane ifadesi var. Tanenin olduğu her yerde Avogadro sayısı olur. O zaman benim 1 mol CH4'ümde 5 çarpı Na tane atom var. Avogadro sayısı kadar atom içeren peki ne kadar? O zaman Na tane atom içeren kaç mol? 0,2 mol olacaktır. 1 moldür demiş, yanlış. 3,2 gramdır. Bizim 1 mol CH4'ümüz sorunun sonunda verilen atom ağırlıklarından molekül ağırlığına ulaşacak olursam karbon 12, 4 tane hidrojen 4, 16. 1 molü 16 gramsa 0,2 molü kaç gramdır? Buradan 3,2 gram gelir. İkinci öncül doğrudur. Normal şartlarda 1 mol gaz 22,4 litre ise 0,2 mol gaz 4,48 litre hacim kaplar, doğrudur. Verilen öncüllerden 1 yanlış, 2 ve 3 doğru. Cevabımız D seçeneği. Şekildeki kaplara belirtilen miktarlarda X katıları ilave edilip tamamı çözünerek aynı sıcaklıkta sulu çözeltiler hazırlanıyor. A kabı, B kabı ve C kabı. A kabında 100 gram suya 40 gram tuz, B kabında 200 gram suya 50 gram, C kabında 200 gram suya 60 gram tuz atılmış. Buna göre soruların cevapları hangisinde doğru olarak verilmiştir? A kabındaki çözeltinin doygun olduğu biliniyorsa o zaman bizim çözünürlüğümüz 100 gram suda 40 gram X'tir. 200 gram suda 50 ise 100 gram suda 25 gram çözülmüş olur. 40'tan daha az olduğu için burası seyreltik olur ve doymamış olur. İkinci çözeltide 100 gram suda ne kadar çözündüğüne bakacağım. 200'de 60 ise %30 çözünür. %40 çözündüğünde doygun oluyordu. O zaman burası da doygun değil. Ne kadar çözündü? 100 gramda 30 gram çözündü. B kabındaki çözeltinin doygun olması için en az kaç gram ilave edilmeli? 100 gramda 40 çözünüyordu. Bunun 100 gramında 30 çözündü. 10 gram ilave edelim. 200 gram olduğu için toplamda buraya 20 gram ilave etmem lazım. Burası 20 gram olacak. Şekildeki kaplara belirtilen miktarlardaki X katıları ilave edilip tamamı çözünerek aynı sıcaklıkta sulu çözeltiler hazırlanıyor. A kabındaki çözeltinin doygun olduğu bilindiğine göre B kabındaki çözeltinin doygun olması için en az kaç gram X katı ilave edilmeli? C kabındaki çözeltinin doygun olması için en az kaç gram su buharlaştırılmalı? Doğru cevaplar aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bizim çözünürlük değerimiz 100 gram suda 40 gram X olacak. A bizim referansımızı belirliyor. O zaman B kabına bakalım. %40 çözünüyorsa 200 gram suda 80 çözünmeli ancak 50 ilave etmişim. O zaman 30 gram buraya, Ekstradan X tuzu koymalıyım, ilave etmeliyim ki doygun olsun. B kabında 100 gram suda 40 gram çözünüyor. 200'de 80 gram çözünmeli. Ya X tuzu ilave etmeliyim ya da su buharlaştırmalıyım. Benden suyu buharlaştır diyor. O zaman 100 gram suda 40 gram X katısı çözünüyorsa 60 gram X katısı ne kadar suda çözünür dediğimde 150 gram su olmalı. O zaman buradan da 50 gram suyu buharlaştırmalıyım. Birincisine 30 gram ilave edilmeli. İkincisinden 50 gram buharlaştırılmalı. Doğru cevabımız Denizli seçeneği olacak. X, Y ve Z metalleri aşağıdaki belirtilen sulu çözeltilere eklendiğinde A ve B kaplarında H2 gazı oluşurken C kabında herhangi bir gaz çıkışı gözlemlenmemiş. Burada H2 gazı çıkmış dışarıya. Burada ise yine H2 gazı çıkmış ancak burada reaksiyon gözlemlenmemiş. Buna göre X, Y, Z metalleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Burada oksijenli bir asidim var. Nitrik asit. Nitrik asit içerisinde yarı soy metal olsaydı ne yapması gerekirdi? Reaksiyon vermesi gerekirdi. Aktif metal olsaydı reaksiyon vermesi gerekirdi. Amfoter bir metal olsaydı reaksiyon vermesi gerekirdi. Reaksiyon olmadığına göre burasının tam soy metallerden biri olması lazım. Ya altın olacak ya platin olacak. Şimdi bakalım. Altın ya da platin A ve B seçeneğinde var. Diğerlerinde yok. X için magnezyum olsaydı aktif metal asitle H2 gazı çıkarırdı. Doğru olurdu. Y için çinko olsaydı amfoter metal kuvvetli baz olan NaOH'la tuz oluştururdu. H2 gazı açığa çıkarırdı. Bu da olabilirdi. Bir de B seçeneğine bakalım. B seçeneğinde X metaline ne demiş? Gümüş demiş. Gümüş, bakır, civa. Bunlar yarı soy metaller. Yarı soy metaller oksijen içermeyen asitlerle reaksiyon vermezler. Hidroklorik asitle gümüş reaksiyon veremeyeceği için B seçeneği de elerim. Cevap A olur. Yedinci soru. N tane vinil klorür tepkimeye girmiş, polivinil klorür oluşmuş. Tepkimesi sonucu oluşan madde ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Düz zincirli bir polimerdir. Düz zincirlidir. Polivinil klorür doğrudur. Adı polivinil klorürdür. Doğrudur. Uzun yıllar doğada bozulmadan kalır çünkü bir polimerdir. Yapay polimer olarak sınıflandırılır. Evlerde kapı ve pencere sistemlerinin yapılmasında kullanılır. Tencere, tava gibi mutfak eşyalarının iç yüzeyini kaplamada kullanılmaz. Burada kullanılan polivinil klorür değil, politetrafluoreten adını verdiğimiz teflondur. Denememiz burada bitti. Bir sonraki denemede görüşmek üzere gençler. Hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar.